Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Evet, saat 18.32'de kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir yeni iş anlaşması bildireceğim şimdi sizlere. Sevgili dostlar, Borsa İstanbul bugün faizlerin %40 arttırılmasıyla birlikte biraz sert bir satış baskısı yedi. Bu da normal arkadaşlar. Ve buna da şey olarak baktığınızda gelecekte borsaya karşı faiz tarafının tercih edilmesi mümkün olur mu? Asıl düşünülmesi gereken nokta bu. Şimdi sizlere Orge Enerji Elektrik Taahhüt Anonim Şirketi'nin yeni iş ilişkisini duyurmak istiyorum. Orge bu dönemde sıkça bu iş anlaşmalarını duyuruyor. İzmir Amarkan Hastanesi projesine ilişkin sözleşme görüşmelerine başlanması diyor. Bu bir güncelleme, düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil. Algoritma Sağlık Hizmetleri Anonim Şirketi müşteri ve İzmir Amarkan Hastanesi projesinin elektrik işlerinin yapımına yönelik olarak verdiğimiz diyor arkadaşlar. Toplam 150 milyon lira tutarındaki teklifin kabul edildiği ve ihalenin şirketimizin rehine sonuçlandığı işveren tarafından bildirildi deniliyor. 360 gün içerisinde bu iş bitirilecekmiş. Evet, önemli bir durum. 150 milyon liralık bu anlaşmaya Orge Elektrik artık çok yakın yeni bir iş anlaşması kazanmış diyebiliriz. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar.